Konuşacağım ben. Bu sefer kesin konuşacağım. Yani öyle hissediyorum ben.
Benim kız kardeşimde gözü varmış demek he. Yedim ulan onu.
Bana bunu yapacak deşerim ulan onu. Ona ne yapsan hakkındır. Arkadaş arkadaşın kız kardeşine yan gözle bakar mı be?
Evet. Kararlıyım ve konuşacağım.
Şimdi gidip onu oylum oylum oyacağım.
Onun bu saatte anca
Ulan, tam da filmin en heyecanlı yerinde olur mu bu şimdi?
Tamam hemen oraya gidiyorum.
Geldim, geldim. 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 Geldim, geldim.
Seviyorum onu Sakin abla, ne yapayım?
Ne haber kanka?
İyidir kanka. Kanka ben seninle çok önemli bir konuda konuşacağım.
Ha.
Bak kesin kararlıyım.
Tamam gel oturalım konuşalım. Bak çok güzel bir film var, onu izliyoruz, gel.
Ben bunu kabul eder miyim?
Yani bak yani çok heyecanlıyım ve çok kararlıyım kanka.
Yıllarca yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmedi. Birbirimizi kardeş, kanka bildik. Şimdi kalk kardeşime asıl.
Tamam dur.
Ne var?
Bak filmin en heyecanlı yeri.
Bunun hesabını sormaz mıyım sanıyorsun? Yedim ulan.
Otur seyret, bak bak.
Hop! Bunu senden hiç ummazdım ulan. Demek benim öz kız kardeşim ha?
Ama bir dakika, biz birbirimizi seviyoruz.
Kes ulan! Arkadaş arkadaşın kız kardeşini sever mi? Sever mi ha?
Ya acı bana, biz birbirimizi seviyoruz ama.
Kes ulan! Acımayacağım ulan! Al bu bıçağı da gör gününü. <laughs> Arkadaş dedik bağrımıza bastık.
Oh oh iyi yaptı.
Geber ulan köpek!
Bak arkadaşının kız kardeşine asıldı, ondan sonra oldu çat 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 çat. Kanka sen bana bir şey söyleyecektin. Seni dinliyorum sonra.
Ben sonra konuşuruz kanka, benim eve gitmem gerekiyor.
Oğlum biz bizeyiz, anlatsana, seni dinliyorum.
Yok yok ben eve gideyim. Ben yağmur başlamadan şu çamaşırları balkondan toplayayım.
Gel buraya. Gel buraya. Ne çamaşır toplayacaksın? Oğlum deli misin nesin? Gel. Allah Allah. Bu Müfit de ne acayip adam ya. Konuşacağız diye geliyor, konuşmadan gidiyor. Ha, seni de unutmadım. Arkadaşının kız kardeşine asılırsın ha. Çat çat çat.
Of, abimi de bugün evlendirmeyi başaramadık yine.
Başarsak şaşardım zaten. Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat da evliliği o kadar sevmiş ki hala üzerinde paraların takılı olduğu damatlığını giyiyormuş. Ya.
Diyorsun. Öf be abi, öf. Bir dünya evine giremedin ki. Dünya evine giremediği gibi dünya evinin de kapısını tıkadığından biz de giremiyoruz.
Başlama gene, başlama.
İşte çaylar geldi.
Oo Reyhan Hanım, bakıyorum bu sefer de tepsiyi unutmuşsunuz.
<laughs> Ay evet, her zaman çayları tepsiye koymayı unutuyordum. Bu sefer de tepsiyi unutmuşum. <laughs>
Tabii o da haklı. Böyle bir salakla evlenmek niye istesin ki?
Bakın, bence ne yapalım biliyor musunuz? Mazhar Bey'e gidelim. Üçümüz aynı anda ısrar edelim. Böylece kor halinde ısrar etmiş olursak Mazhar Bey'den daha güçlü olursak ne dersiniz, hoş olmaz mı?
Oynamaya geldik, oynamaya, düğün bayram göbek atmaya. Limoncu derler adıma adıma, kimse de bilemez yanımıza. Ayılana gazoz, bayılana limon, ayılana gazoz da bayılana limon. Ayılana gazoz, bayılana limon, ayılana gazozu da bayılana limon.
Aa, neler oluyor bakayım burada? Dingo'nun öbür dünyasına çevirmişsiniz burayı be. Çabuk çekil buradan bakayım. Aa, burası dedikodulu ahiret mi? Çabuk gidin buradan. Hadi başka yerde eğlenin. Hadi bakayım.
Aman ya. Yani şurada ben arkadaşlarımla ağız tadıyla eğlenemeyecek miyim? Zaten önünüzde canlı müzikle eğlenemiyoruz. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya.
Bana bak Ruhsar.
Hayret bir şey ya.
Sana neler oluyor bilmiyorum. Aslında sen çok aklı başında bir hayalettin be kızım. Söyle neler oluyor sana Ruhsar?
Bana bir şey olduğu yok. Asıl sizin örümcek beyinlerinizi değiştirmeniz lazım. Yürüyün arkadaşlar. Eğlenmeye fani tarafa gidiyoruz. Haydi arkadaşlar.
Hadi fani tarafa gidiyoruz. Arkadaşları da arkadaş olsa bari. Bu tarafın bütün zibidileriyle arkadaş oldu. Yazık.
Bu yüzden seninle yüz yüze konuşamıyorum. Evet. Okuyalım bakalım. Sevgili kankam Mazhar. Bu konuyu sana bir türlü açılıp da anlatamadım. Evet, anlatamadım. Öyle desem olmuyor. Böyle desem olmuyor. <laughs> Evet. Biz seninle biliyorsun yılların eskitemediği iki kankayız. İşte bu yüzden, sırf bu yüzden seninle yüz yüze konuşamıyorum. Evet. Yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.